Çinliler Kur'an-ı Kerim'ni toplayıp yaktılar. Dini kitapları yaktılar. İnancın vazgeçmeye zorluyor şimdi. Hem de domuz eti yedirmeye, yemeye zorluyor. Ben burada Türk halkı, Türk kardeşlerime hem de İslam alemine sesleniyorum. Doğu Türkistan halkı şimdi Çinliler soykırım yapıyor. Türkler ya da İslam aleminin sesi yok. Ben onlara sesleniyorum. Biz İslam aleminin bir parçası. Ben bir tüccarım. Çinliler, polis bana telefonu aradı. Polise gelin, iki kelime söz var dedi. Oraya gittim, gittikten sonra silahlı polisler beni kelepçelep tutukladılar. Ben hücreye atıldıktan 15 gün sonra karşı hücreden bir köpeğin bir sesi çıktı. Köpeğin sesi ardından bir adamın bağıran sesi çıktı. Yanımdaki arkadaşlar dedi, arayanlar biri köpeği ısırttı. İlk gün sonra arkadaşlar dedi, o kişi bir sabah kalktıktan sonra yüzünü yıkamış. Yüzünü yıkarken gardiyanlar görerken sen namaz kıldın, namaz kılmak için abdest aldın diye köpeğe saldırıyorlar.
Üzerine köpek.